Anneciğim dikkat et, insanlara çarpma sakın. Sen de düşme. Dikkat et. Dikkat et İdil. İdil'cim dikkat et. İdil çok hızlısın. Ben sana yetişemiyorum bu arada. Biraz yavaş gider misin? Dur yavaşlayacağım diye de düşürme kendini. Tamam sen önüne bak, önüne bak yeter. Önüne bak. Evet. Koton'dayız. Koton'a geldik. Bravo. Çok iyi sürmedin mi? Nasıl sürdün? Bir sürüşünü değerlendir bakalım. İdil. Nasıl sürdün bir söyle bakalım bize. Nasıldı sence? Keyifli mi? Güvenliğe yakalanırsak mahvoluruz ama. Biliyorsun değil mi? Ha? Yakalamayacağız güvenliği. Tamam, hoşça kal diyor arkadaşlara. Ama İdil.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve ziline basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.